Nihat Genç, şerefsiz Gandi. Kahpe içerdeyse kapı kilit tutmaz. Yeni C H P'nin ortağı Fetö önce Baykal'ı seks kasetleriyle gönderdi, şimdi, seçime üç gün kala Muharrem İnce'yi seks kasetleri iddiasıyla çekilmeye zorluyorlar. Ahlaksızlık, kalleşlik, pislik diz boyu. Muhalefetin Cumhuriyeti Sözcüsü Tele bir Halk T V'si de seks kaseti iddialarına karşı adam gibi karşı çıkmıyor, sabah hepsini okudum, hiçbirinde infial yok, hepsi seks kasetini, yan cebime koy, sinsiliğindeler. Fetö'yle ortaklığın geldiği rezilliğe bakın. Fetö ajan bir yapıdır, her türlü pisliği yapmıştır, yapar. Türk ordusunun amirallerine, hayvanla cinsel ilişkiye giriyorlar iftiralarını atan onlar değil mi? Yarın iktidar olduğunda bağrına bastığın içine aldığın FETÖ'cüler C H P ileri gelenleri kurmaylarının alayının tek tek seks kasetlerini ortaya koyduklarında ne yapacaksın? Kasetlerle Tayyip'in önünü açarken, lahanayı yerken kıtır kıtırdı, ama sonra Tayyip Erdoğan'ın da yatak odasına koyunca, sen de m m m, demeye başlarsın. Yozlaşan, milletimiz, değil seks kasetleriyle bozdukları siyasi, hukuktur. FETÖ'nün bu seçimlerde de başrol oynamasına izin verdiniz. Siyasetin ve Türk milletinin genleriyle oynamasına, sahayı şantaj, tehdit, linç, bok, pislik tarlasına çevirmesine izin verdiniz. Daha kaç tane seks kaseti sipariş ettiniz, bir de kardeşime, bir de halamın oğluna. Torununu kucağına aldığında, bak yavrum, bu porno kasetlerle baharlar geliyor, diye mi seviyorsun? Bu saatten sonra kazansan ne kaybetsen ne? Şerefsiz Gandi. İktidar olduğunda Türkiye'nin siyasetini, ekonomisini de seks kasetleriyle mi yöneteceksin? FETÖ'cüler, İngiliz Başbakanının bir seks kasetini yayınlar ve İngiltere'den seks kaseti şantajıyla üç milyar dolar mı alacaksın? Yüksek yargıya bir seks kaseti patlatırlar, yargıyı ele mi geçireceksin? Bir seks kaseti de İHA'lara yapıp savunma sanayini ele mi geçireceksin? Bir seks kaseti de Polatlılı çiftçilere patlatıp soğanı da beş liraya mı indireceksin? Küçük adamlar hiç akıllanmaz, küçük adamlardan boşuna uğraşmayın, büyük adam olmaz, küçük adamlar, istihbaratın ve tezgahların ancak figüranı kuklası olur. Koskoca partiniz var, hazine yardımı var, yanınızda yüzlerce bilim adamı sanatçı var ve kurmaylarınız var, işte meydan, söyleyin yapın projelendirin ve halkı ikna edin, ama yok. Ve siz kalkmış, FETÖ'cülerin seks kasetlerinden medet umuyorsunuz. Bir seks kaseti de NASA'ya yapar uzaya Tayyip'ten daha hızlı Ay'a inersiniz. Bir seks kaseti de borsaya yapar doları da aşağı çekersiniz. Bir seks kaseti de hazineye yapar memur maaşlarını ödersiniz. Türk tarihinin gelmiş geçmiş en amansız vatan haini Mustafa Sabri'nin adamı Soyu Ekmeleddin'i dahi desteklediniz, Seyid Rızalardan dahi özür dilediniz ama Muharrem İnce yatağı ayrı serince, seks kasetleriyle durdurmaya çalışıyorsunuz, şerefsiz Gandi.
Seks kasetleri, şifanız olmuş. Zaferiniz seks kasetlerine kalmış. Kurtuluşunuz seks kasetlerine bağlı, dininiz imanınız FETÖ'nün seks kasetleri. Hani Cumhuriyet Sözcü yazarları, aydınlanma değerlerini yazıyordu. Hani, her cümlede on kez, çağdaşlaşma kelimesi geçiyordu. Hani her paragraflarında bin kez kez insan haklarına vurgu yapılıyordu, hani A K P'nin pisliklerinden yorulmuş yeni bir sayfa açacaktınız. Şerefsiz Gandi. Milletin yorgunluğu çaresizliği yetmezmiş gibi bir de, seks kasetleriyle, üstüne tüy diktiniz. İhanet, delilik, gözleri kararmış, FETÖ'nün seks kasetleriyle kazanacağınızın seçimi. Dehşet, korku, panik içindeyiz. Bu ne güzel, bu ne rahat dünya, arkanı FETÖ'ye, Amerika'ya dayayacaksın, onlar bir seks kaseti patlatacak, C H P'ye başkan olacaksın. Bir kaset daha patlatacak, iktidar olacaksın, oh, yağma Hasan'ın böreği. Daha iktidar olmadan insanlığını ve ahlakını kaybetmiş. A K P senin kadar hızlı yozlaşmadı. Yanına bilim adamlarını almış, doygun, rahat, sakin, güven verici bir siyasi portre çizmek elindeyken seks kasetleriyle iblis görüntüsü verecek kadar alçak ve kuklasın. Coşkuyla, heyecanla umut verici marşlarını söylemek varken, milli düşmanları yanına alıyor, toprağını satıyor ve insanları kusturacak kadar iğrenç seks kasetlerinin oyuncağı haline geliyor getiriliyorsun. Liyakat, diyorsun, işte liyakatın. Ahlak, diyorsun, işte ahlakın. Seks kasetinden medet uman bu muhalif yazarlara, adam mı, diyorsunuz? Zora gelince her türlü pisliğe yatan beceriksiz, gevşek, güvensiz ve zora gelince görünmez karanlık odakların emrinde emmeye gömmeye her yola gelen yazar müsveddeleri. Bu kadar acınası zavallı düşük puşt pezevenk insanların ittifak haline gelmesi tesadüf mü sanıyorsunuz? İşgal diyoruz, işgal budur. Irak işgalinde Bağdat kütüphanesi ve müzelerini Amerikan askerleri, biz yağmaladık, diye kendilerini savunuyor, ama ortamı hazırlayan ve sessiz kalan onlardı. Bosna İç Savaşı'nda Vijećnica kütüphanesini yakan Sırplar mı? Sırplara göz yuman sessiz kalan Batılılardır. Nazi soykırımı sadece Nazilerin suçu mu, sessiz kalan kilisenin Avrupalıların da suçudur. Türk ordusu ve hukuku yetmez ama evet anayasasıyla ortadan kaldırılırken suç sadece FETÖ'nün mü, sessiz kalan A K P'si, akademileri, medyası, yazarları, partileri, sendikaları, suç hepsinindir. A K P'nin hırsızlık ve yolsuzluklarından sadece A K P mi suçludur, seyreden hacıların, hocaların, tarikatların, din adamlarının ve mütedeyyin sıradan insanların suçu yok mu, irade göstermeyen dini diyaneti hepsinin var. Ahlaksız ve vahşi işkenceleri, sadece tutsaklar ve köleler seyreder. İradesi kimliği olanlar, insanlığın ve toplumun ahlakı onuru için bu rezillikler karşısında ayağa kalkıp canı pahasına göğsünü siper eder. Yatacak yerin yok, şerefsiz Gandi. Bu pisliklere ancak maaşlı yemlenmiş mamalanmış alçaklar sessiz kalır, şerefsiz Gandi.